Yakup, bitti bu iş, bitti. Şimdi bu dilekçeyi verdik mi hakime, en fazla bizi ikinci celsede boşayacak abiciğim.
Ne iki celsesi abi? Tek celse.
Hakim niye boşanmak istiyorsun diye sorunca ne diyeceksin peki?
Şiddetli geçimsizlik.
Geçimsizlik derken yanlış anlama Yakup. Hüseyin abimle yengem geçinemiyor ama parasızlıktan geçinemiyor. Aç bu millet, aç.
Unutmadan söyleyeyim. Şu bayram şekeri işinden seni icraya vermişler. Buyur.
Versinler. Hüseyin abim artık maaşlı bir insan sayılır. Koskoca devlet var arkasında. Neyse öder borcunu.
Tabii oğlum, koskoca TC var arkamızda.
Aynen.
Yürü Şükrü, hemen Emine'ye gidelim. Alalım bunu da adliyeye gidelim. Daha çok işimiz var oğlum. Yakup, hayırlı işler sana oğlum.
Çay paraları ne olacak?
Yaz oraya Yakup. Artık Hüseyin abimin maaşı var. Ay başında alırsın paranı.
Yaz oraya Yakup.
Ben baktım.
Merhaba Duygu. Emine. Emine yok mu Duygu?
Geldim.
Daha hazırlanmadın mı kızım?
Hazırlanacağım şimdi.
Nereye gidiyorsunuz Emine abla?
Emine ablanla Hüseyin abin kısmetse boşanacaklar. Adliyeye gidiyoruz.
Boşanacak mısınız?
Üzülme Duygucum. Bizimkisi mantık boşanması olacak.
Anlaşmalı boşanma.
Ya anlaşmalı boşanacağız biz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiçbir şey anlamadım.
Yani senin anlayacağın palavradan boşanacağız biz Hüseyin abinle. Yine aynı evde yaşayacağız ama kağıt üstünde ben dul olduğum için rahmetli babamın maaşını alacağım.
Delirdiniz mi siz Emine abla? Çok büyük bir suç bu.
Neden suç olsun ki?
Suç tabii ki. Sosyal güvenlik uzmanları evinize gelip sizin birlikte yaşayıp yaşamadığınızı araştırabilir.
Ne yapabilirler ki?
Kurum savcılığa suç duyurusunda bulunabilir. Çok büyük cezası var bu işin.
Amanin.
Hem cezası var hem de o güne kadar aldığınız bütün maaşları geri ödemek zorunda kalırsınız. Faizi de cabası.
Yok Hüseyin olmaz. Ben vazgeçtim.
Ya bir şey olmaz yenge. Niye tırsıyorsun?
Dur Şükrü. Bak suçmuş. Bu iş yaş oğlum. Vazgeçelim bu işten.
Ay benim güzel kızım, iyi ki okutmuşuz bak seni. Yoksa hapislerde çürüyecektik.
Ben çıkıyorum. Hadi hoşça kalın. Zaten geç kaldım.
Boyun posun devrilsin Hüseyin. Ve onun danışmanı boş kafa Şükrü. Az daha yakıyordunuz beni.
Bana bak. Bu olayın suç olduğunu nereden bilelim? Adamı hasta etme.
Hadi güle güle.
Sinirlendirme adamı.